Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Aklıma bir soru geldi. Ne yapabiliriz bu videomuzda? Tabii ki de gemi yapabiliriz. Bu videomuzda da gemi yapacağız. Gemi nasıl yapılır göstereceğiz. Böyle yapıyoruz. Durun, böyle yapacağız. Şimdi katlıyoruz. Tam çizgide olması lazım. Bakın ben bu, bunu yapmışım. Şuna bakın. <laughs> Evet, yaptım. Şimdi şey yapıyoruz. Bunu böyle uçak gibi yapmış gibi yapıyoruz. Uçak katlıyoruz ya. Durun, böyle biraz tam ortalamamız gerek. Çok iyi ortalanırsa da oldu. Ah, ne oldu? Sonra bunu böyle katlıyoruz buradan böyle. Ama iki taraftan böyle bir taraf kalması gerek. Sonra diğerini de arka tarafa katlıyoruz. Katla katla katla. Böyle hem şapka da yapabilirsiniz hem uçak da. Mesela nasıl şapka yapılır? Aa, böyle. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Ben katlayacağım şimdi. Evet, kat, durun. Durun durun durun. Ben katladım. Ne oldu? Sonra bunu böyle yapıyoruz. Hemen durun. Şu içinden çıktı. Ah, yaptık. Bunu yapalım. Yaptık. Sonra durun, tam katlayalım. Oldu mu? Evet arkadaşlar, aynen yerinde duruyor. Şimdi bunu ikinci şapkamızı yapıyoruz. Bir uçakta iki şapka. Sonra bunu böyle açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle durun. Durun. <laughs> Arkadaşlar yanlış tutmuşum. Böyle tutmuşum. Böyle olacak. Ha, böyle. Ah, çektiniz mi? Durun, pardon. Ah. Ah. Daha bu kadar uçak yaptık. Gemimiz hazır. Az önce uçak dedim, pardon. Şimdi yapacağız bunu. Şimdi suya soy koyacağız. Suyumuz gelsin. Evet arkadaşlar, siyah inci bu. Şimdi gemimiz hazır. Girecek mi içine? Üç, iki, bir. Yüzüyor. Wow. Yazıyor. Evet arkadaşlar, yüzüyor. Gördüğünüz gibi aşağıdan abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.